Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber benim e, bugün çözemediğim, asla kaç defa uğraşırsam uğraşayım çok saçma yerlerden gittiğim e, ve en son Eyüp Hocam'ın kanalında buna aşırı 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 benzer. Ben sadece hatta e, soruyu, soruyla oynadım, yani soru tarzı olarak aynı. E, o yüzden saçma sapan <laughs> sonuçlar çıkabilir yani ama e, çirkin sonuçlar çıksa bile sorunun tarzı ve e, bilgi öğretici olması çok önemli ve çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Neyse, uzatmadan girişelim. Şimdi M noktası iç teğet çemberinin merkezidir diyor. Biz biliyoruz ki aynı zamanda B K ve D C de birbirine paralel. Paralellikler var. İç teğet çemberinin merkezinde açıortaylardan kesiyor. Şuralar böyle açıortay, açıortay, aynı şekilde açıortay. Neden düzgün çizmiyoruz? Şöyle çizelim. Açıortay. Bunlar tabii ki farklı açılar. Ee, açıortaylarımız iç teğet çemberimizin merkezinden geçiyor. Ee, aynı zamanda paralellik var. Biz burada bir ikizkenarlık yakalayabiliriz. Yani Z kuralından şöyle bu açı bu açı eşit. O zaman burası on derece ise burası da on derece. Çok güzel. Aynı şekilde burada da bir paralellik ve Z kuralından, pardon Z kuralından şöyle bir yakalayabilirim. Yani burası o zaman X ise şu açı şu açı, burası da X olacak. Çok güzel. Şunu öğrenmiş olduk paralellik ve Z kuralından. Paralellik ve Z kuralından bu açılar bu açılara eşit. Tamamdır. Ee, şimdi bir de bizim açıortayda çok önemli bir şeyimiz var. Ee, İç teğet çemberinin merkezinden çizilen dikmeler birbirlerine eşit oluyorlar. Yani burası da altı, burası da altı, burası da altı. Birbirlerine eşitler. Çok güzel. Burada altı, sekiz, on üçgenimiz çıktı. Şöyle. altı, sekiz, on üçgenimiz çıktı. Farklı kaleme geçelim. Ee, şimdi bize soruda başka ne demiş? Bakalım. E D E K'ye eşittir demiş. E D'miz şurası. E K'miz de burası. Çok alakasız eşitlikler ama soruda öyle eşittir demiş. Ee, şimdi biz şuraya A dersek o zaman burası A artı on sekiz olacak şurası. O zaman burası da A artı on sekiz olacak. A artı on sekiz dedik. He. Ne fark ediyoruz? Şurada da bir şöyle açıortay görüyoruz. Burası A ise kenarlar altı eşitse birbirine, o zaman burası da A olacak. Buranın tamamı A artı on sekiz ise şuraya on sekiz kalacak. Şöyle. Şimdi çok güzel dikliğimiz var. Ee, her şey var. Pisagor yapalım. altının karesi artı on sekizin karesi eşittir x'in karesi olacak. otuz altı artı üç yüz yirmi dört eşittir x'in karesi ise gelmeyecek büyük ihtimalle, tam kare köklü gelecek. Ee, otuz, üç yüz altmış eşittir x kare ise altı kök on. X, x'imiz. Evet, kötü bir sonuç ama <laughs> böyle bir soruydu bu da. Bayağı öğretici olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olmuştur. Eyüp Hocam sevgiler. <laughs> Çok seviyorum sizi. size. Ee, o zaman kolay gelsin.